Merhaba güzel insanlar. Bugünün videosunda Afrika'nın neden hala bu kadar fakir olmasının bazı nedenlerini göreceğiz. Afrika tüm varlığıyla muhteşem. Tepelerinden ve vadilerinden sık yağmur ormanlarına kadar farklı güzel kültürlerinden, halklarından ve kabilelerinden, güzellik modası ve sanatının farklı ifadelerine kadar, savan ve çekici çöllerden oluşan güzel arazi manzaralarından, muhteşem krallıklarından ve medeniyetlerinden, bol doğal kaynaklarından ve tarihin en zengin adamı Mansa Musa'ya kadar. Şimdi burada cevaplanması gereken bir soru. Doğal kaynaklar açısından dünyanın en zengin kaynak kıtası olan Afrika neden dünyadaki en fakir ülkelere sahip? Afrika'nın doğu, batı, orta ve bazı güney bölgelerinde neredeyse ayda en az 10 gün yağmur yağıyor. Çiftçilerin tarım yapmak için sulama bile gerek yok. Ama Afrikalıların çoğu açlık ve gıda kıtlığı çektiği yerler bile buralar. Neden her zaman yemyeşil olan, bol miktarda doğal verimli topraklara sahip bir kıta gıda krizinden sıkıntı çekiyor ve bunun nedeninin kendisinden 900 kilometre uzakta olan Ukrayna ve Rusya savaşından olduğunu söylüyor. Orta Afrika Cumhuriyeti gibi bir ülkede petrol, altın ve elmas gibi bol doğal kaynaklarına rağmen dünyanın en fakir ve en istikrarsız ülkesidir.
20 yıldır krizlerle uğraşmakta. O zaman neden Afrika bu kadar fakir ve aynı zamanda zengin doğal kaynaklarla dolu? Neden Afrika kıtasında yoksullukla mücadele çok başarılı olamadı? Afrikalılar yoksullukla ilgili bir tartışma duyduklarında akıllarına gelen ilk şey sömürgecilik. Aslında sömürgecilik Afrika'nın fakirliğin olmasında çok küçük bir etkiye neden olmuştur. Ancak Afrika'nın fakirliğin nedeni bu değildir. Çünkü daha önce sömürgeleştirilmiş onlarca ülke vardı. Osmanlı İmparatorluğu bile Yunanlıları 400 yıl boyunca yönetti. Singapur gibi ülkeleri görürseniz, İngilizler tarafından da sömürgeleştirilmiştir. Ancak Singapur ekonomik özgürlüğün refahın merkezi olduğunu anladığında, kendi ortamlarını dünyadaki en dostane iş ortamlarından biri ve dünyadaki en serbest piyasa ortamlarından biri haline getirmek için doğru önlemler aldı. Bugün duyduğunuz ve gördüğünüz Singapur'un büyüsü budur. Singapur şu an eski sömürgecisi İngilizlerden daha zengindir. Afrika ülkelerine bakarsanız ve şu anda sömürgeci güçlerin girdiği kısımlara giderseniz, sömürgeciliğin ulaşmadığı kısımlardan daha gelişmiş kısımlardır. Sömürgeci İngilizler tarafından inşa edilen kiliseler, okullar ve binalar bugün hala en iyi okullardır ve bugünkü hükümet polis merkezlerinin işletildiği binalardır. Bugün hükümetimiz bile kendi öğretmenleri ve polisleri için yeterli sayıda okul ve polis departmanları inşa etmeyi başaramıyor. Çocuklarımız ağaçların altında ders görüyorlar. Ben de 7 yıl boyunca bir ağacın altında ders gördüm. Yağmur yağdığında o günü ders olmuyor. Eve gitmek zorunda kalıyoruz. Sömürgeciliğin asla dokunmadığı ve ulaşmadığı bölgeler, neredeyse bu dünyadaki istisnasız olarak en geri kalmış ve en gelişmemiş bölgelerdir. Bu yüzden Afrika'nın sömürgecilik yüzünden fakir olduğunu asla söyleyemem. Amerikalı köle tüccarlar tarafından Atlantik Okyanusu'nda hayatını kaybeden köleler hariç. Afrika'nın hala fakir olmasının gerçek nedenleri bunlar. Yolsuzluk ve rüşvet. Afrika bir yolsuzluk ülkesidir ve yolsuzluk Afrika kültürün ve geleneğin bir parçasıdır. Mesela ben Türkiye'ye gelmek için pasaport başvurusunda bulunduğumda onlara rüşvet verene kadar pasaportum reddedildi. Yani Afrika'daki yolsuzluğa uymazsanız hiçbir şey elde edemezsiniz. Çünkü her şey elde etmek için bahşiş olarak bir miktar para ödemeniz gerekiyor.
Mesela hükümet tarım yoluyla yoksulluğu ortadan kaldırmak için tohum bağışı veya herhangi bir bağış aldığında, bu tohum gibi hizmetleri tedarik eden kişiler tarafından satılıyor. Uluslararası Şeffaflık Örgütü tarafından yapılan bir araştırmaya göre, Afrika hükümetlerinin çoğu rüşvet ve yolsuzluk nedeniyle vatandaşlarının ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Güvensizlik ve iç savaşları. İç savaşlar ve terörizm, Afrika'daki yolsuzluğa büyük bir katkı sağlıyor. Savaş insanların akıllarını karıştırır ve onları fakir bırakır ve aynı zamanda işletmelerin bağlantılarını koparır. Yollar ve iletişim yolları yok edilir ya da engellenir. Bu da işletmeleri daha zor eder. Sektörler çöker, insanlar işlerini kaybeder. Yatırımcılar etkilenen ülkeye olan güvenlerini kaybederler ve bu da etkilenen bölgeyi ekonomik olarak aşağılara çeker. Bir de can ve mal kayıplarının izi var ki, bu da savaş ve terörün vurduğu bölgelerde yoksulluk seviyesinin artmasına neden oluyor. Mesela Somali gibi ülkeleri, Kongo Cumhuriyeti, Kamerun, Orta Afrika Cumhuriyeti, Burundi ve Güney Sudan gibi ülkelere baktığınızda, bu ülkeleri dünyanın en yoksul ve en istikrarsız ülkelerdir. Yıl boyunca iç savaşlar yaşanıyor ve onları yoksulluğun altında sürüklüyor. Kabilecilik ve çok sayıda farklı diller konuşulması. Afrika'da kendi aramızda anlaşamıyoruz. Çünkü neredeyse her Afrika ülkesinde 100'den fazla farklı kültür ve diller konuşuluyor. Mesela Uganda'dan ben kuzeyden geliyorum ama doğudan, güneyden ve batıdan Ugandalı biriyle buluşursam, ikimiz de İngilizce konuşmadıkça iletişim kuramayız. Eğer o veya ben okula gitme şansı bulamadıysam, çünkü okullarda İngilizce ders veriyorlar, ana dillerimiz farklı olduğu için konuşamayız yani. Afrika'da başkan belli kabileden geliyorsa, Bakanlar Kurulu'nda sadece kabile arkadaşları doldurur ve sadece kendi bölgeyi geliştirir. Mesela benim geldiğim Uganda'da Başkan batıdan geldiği için Uganda'nın gelişmiş bölgeleri batı bölgelerdir. Afrika'da seçimler sırasında bile insanlar kendilerine iş fırsatları yaratacak kişilere değil, kabile arkadaşlara oy verirler. Afrika daima fakir kalacak çünkü kendi ülkelerimizde yeterince birlik yok. Bir ülke kabileci ve her zaman bir kabileyi diğerinden daha yoksul ve savunmasız bırakan bir iç savaşın eşiğindeyken, gelişmek ve yoksulluktan kurtulmak çok zor. Nepotizm ve kayırmacılık. Kabilecilikten sonra adam kayırmacılığı gelir. Afrika'da hükümette bir arkadaşınızı ya da bir aile üyenizi tanımanız ve onun pozisyondan yararlanmamanız neredeyse imkansız. Ve iş bulmanın yollarından biri teknik olarak kimi tanıyorsun? Bu aynı zamanda yargı mensuplarına rüşvet vermenin, yani sıra dava kazanmanın da bir yoludur. Yani Afrika'da her şey hükümette kimi tanıdığınıza bağlı. İyi liderler ve başkanların olmaması. Afrika liderlerden yoksun ve daha çok politikacıya sahip. Bu politikacılar sadece bedava araba, yüksek maaşlar ve lüks ödeneklerin tadını çıkarmak gibi bencil ihtiyaçlarını karşılamakla ilgileniyorlar. Bu insanlar para için siyasi partilere katılıyorlar, seçim kampanyaları sırasında para harcarlar ve bu para genellikle borç olarak alınır. Ve siyasi pozisyonlara geldiklerinde seçim kampanyaları için borç alınan parayı nasıl elde edebileceklerini tartışmaya odaklanırlar. Bu da maaşlarını artırabilmek için vergileri artırabilmek yoluyla olur. Kötü yönetim. Afrika uzun süredir ülkelerini çeşitli şekillerde sömüren diktatörlerle yönetilmektedir. Yasa dışı yollardan para kazanmak için silah ticaretine ve uyuşturucu kaçaklığına karıştılar. Afrika hükümetlerinin çoğu, paralarının çoğunu diğer ülkeler tarafından kendilerine verilen dış yardımlardan kazanıyor. Ancak bununla ilgili sorun, başkanların bu parayı çalması ya da kendi yararları için kullanmasıdır. Afrikalıların kendilerinden nefret etmeleri. Afrika'daki yoksulluğun ve düşük kalkınmanın bir nedeni olarak kendimizden nefret etme sorunu göz ardı edemezsiniz. Afrika'daki bazı insanlar kendilerinden o kadar nefret ediyorlar ki, beyazlara benzetmek için ten renklerini beyazlatıyorlar.
Kıvırcık ve güzel saçlarımızı beyazlar gibi düzleştiriyorlar. Kültürel kıyafetleri geri kalmış olarak görüldüğü için beyazlar gibi sık giyiniyorlar. Ana dillerini utanç verici buldukları için beyazlar gibi konuşuyorlar. Kişisel gelişim ve kendimizi sadece eğlence için değil, günlük hayatımızda uygulanabileceğimiz bilgilerle donatıp geliştirmek Afrika'da büyük bir zorluktur. Afrikalılar, kendimizden nefret ettiğimiz sürece Afrika zenginleşemez. Uluslararası destekleri Afrika'yı tembelleştirdi. En büyük dış borç yüklerinden biri Afrika'ya aittir. Bir insanın tüm geliri borçlarını ödemek için kullanıldığında yoksulluktan kurtulmak çok zor. Daha da kötüsü, bu paranın aslında hiçbir zaman borç alındığı amaç için kullanılmamasıdır. Bunun yerine ya borç alan bakanlık parayı çalacak ya da başkan parayı yurt dışından mülkler satın almak ya da iktidarda kalmak için daha fazla askeri ekipman satın almak için kullanacak. Borç alan liderler borç ödendiğinde artık görevde olmayacaklar ve bu tür kişisel çıkarcı davranışları Afrika'yı yoksulluk içinde tutacak. Çin gibi borç verenler, Afrika hükümetlerin bu borcu ödeyemeyeceğinden eminler. Bu da tuzak politikaları ve süreçleri nedeniyle insanları yoksulluğun içinde bırakacak. 2018 yılında Çin, Zambiya'daki uluslararası havalimanını devralmakla suçlandı. 2019'unda ise Uganda Çin'den aldığı 200 milyon dolarlık kredi borcu yüzünden Çin, Uganda'nın tek havalimanını ele geçirmeye çalışmakla suçlandı. Onlara borç veren ülkeleri aslında tefeci oldukları için borçlar ödenmezse Afrika ülkelerin varlıkların bir kısmını kaybedecek. Avrupa ve Amerika'ya çok fazla muhtaç olmak. Bu da büyük bir sebeplerinden biri. Afrika'nın Avrupa ve Amerika'ya ihtiyaç duyacak şekilde kurulmuştur. Afrika'da başarının temeli beyazlardan onay almakla değerlendirilir. Eski Zimbabwe Başkanı beyazları Zimbabwe'deki çiftçiliklerden kovaladığında Batı dünyası Zimbabwe'yi ticaret yollarından ayırdı ve daha sonra Zimbabwe dünyadaki en utanç verici enflasyonlardan birine sahip olmuştur.
Bu da herhangi Afrika ekonomisinin hayatta kalmak için Batı'ya ihtiyacı olduğunu göstermektedir. Afrikalıların Batı dünyasına fazla önem vermesi. Afrikalılar kendi ülkelerinde Afrika'nın gelişimini engellemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama Avrupa'ya veya Amerika'ya gittiklerinde ahlaklı davranırlar. Afrika'dayken sokaklara çöp atarlar ama Avrupa'dayken çöpleri çöp kutusuna atarlar. Ya da Afrika'dayken yolsuzluk yaparlar ama Avrupa'dayken yüksek düzeyde dürüstlük gösterirler. Yani Afrikalılar tüm bu kötü davranışları kendi ülkelerinde yapmaya devam eder ve istenen davranışları yabancı ülkelere götürürlerse sonsuza kadar fakir kalacağız. Çünkü Afrika'yı yoksulluktan kurtarmak için bu iyi karakterlere ihtiyacı var. Haksız veya adaletsiz ticaret politikaları, yani adil olmayan ticaret politikaları. Örgüt adil olmayan ticaret stratejileri Afrika'nın büyüme çabalarını boşa çıkardığını belirtiyor. ABD, Avrupa Birliği ve diğer gelişmiş ülkeler Afrika'nın rekabet edebileceği tarım gibi temel sektörleri korumaktadır. Afrika'nın sağlam ekonomik politikaların ihmalini ele alması gerekiyor. Afrika'ya yardım olarak ne geldiğine ve Afrika'dan ne çıktığına dikkatle bakarsak, Afrika'nın zengin olduğu varsayabilir, ancak Afrika fakirdir.